Altı devlete ne faydam olur ne zararım. Beni kraliçe yapmakta ısrar ederseniz bu Çin için faydalı olmaz. Ayrıca kraliçe olursam kraliyet hareminin yönetimini üstlenmem. Özel günler, törenler düzenlemem gerekir. Korkarım ki bunların üstesinden gelemem. Endişe etme. Bu beklediğim bir şeydi. Ana evet. kraliçenin karşı çıkması. Ama aklımda bir fikir var. Nedir bu majesteleri? Tedbirli olmak adına, Lee'nin diğer eşlere yenilmemesi için, bir sonraki seferimde onu yanımda götüreceğim. Eğer muzaffer olursam, o zaman kimse Lady Lee'yi kraliçem yapmamı engelleyemez. Majesteleri, Savaş alanında kılıçlar acımasızdır. Leydeli bir kraliyet cariyesidir. Majesteleriyle sefere çıkarsa eğer bu Çin devletinin itibarını yerle bir eder. Leydeli bir kraliyet cariyesi evet. Aynı zamanda cesaret ve yeteneğiyle tanınmış bir savaşçı da. Haber duyulduğu zaman insanlar tüm Çin halkının savaşa hazır olduğunu düşünecek. Bizden çekinecekler. Bu iyi bir şey değil mi? A Majesteleri, cüretimi bağışlayın. Haremde başka eşleriniz de var. Niçin sadece Leydeli'yi götürüyorsunuz? Çorua, istediğin gerçekten buysa, sana da bir zırh verebilirim. Güçlü bir at, keskin bir kılıç. Savaş alanında eşlik edersin. Ne dersin? Majesteleri, bugün çok yetkileyiciydiniz. Büyük ana kraliçe gibi birine karşı gelmeyi seçtiniz efendim. Sizi dinlerken korkudan terledim. Çiyan. Evet. Bunlar duyduğum en güzel sözler. Seni aslında ödüllendirmeliyim. Teşekkür ederim. Majesteleri, neden kraliçe seçmek ve savaş için acelecisiniz? Aceleci mi davranıyorum? Bir karar vermeden önce uzun uzun düşündüm. Ben kraliçelik makamı ile ilgilenmiyorum. Majesteleri bunu göremiyor mu? Bu unvan her cariyenin hayalidir. Neden istemiyorsun? Seni kraliçem yaparsam büyük annem ve Lady üstüne gelemezler. Ben kraliçe olursam oğlum veliahtlık mücadelelerinin içine çekilecek. Bu durum birilerinin bize zarar vermesi için koz olacak. Bu çok zorlu bir unvan. Ben bunu gerçekten istemiyorum. Savaşa gelince bunu benimle hiç konuşmadınız. Doğrudan ana kraliçeye söylediniz. Niçin seferde size eşlik edeyim? Bekle. Sana bir hediye vereceğim. Gel. Bana vermek istediğiniz hediye bu mu? Neden? Vermedin mi? Çok güzeller. Al, ye. Majesteleri beni hiç dinlememiş. Orada büyük ana kraliçeye Yunmenk ve Hoa Bey turunçlarının farkını anlatmıştım. Kraliçelik unvanı ve sefere çıkma konularını konuşmak yerine bunu hediye ettiniz. Madem karım beğenmedi, atalım gitsin. <laughs> Majesteleri, demek istediğim bu değildi. Ama bunu seveceğini biliyorum. O nedir, Majesteleri? Dedemin hançeri. Bu her zaman sana aitti. Şimdi sahibine geri döndü. Kendini savunman için bunu taşı. Majesteleri, hançerimi geri vermeniz bana artık güvendiğiniz için mi? Elbette. Sorun ne? İstemiyor musun? Tamam o zaman bu bende kalsın. Hayır, istiyorum. Şimdi hançeri aldığına göre eşim olarak savaşta bana eşlik edecek misin? Önce bunu biraz düşüneyim ben. Hala mı? O zaman hançeri geri ver. Majesteleri, kral olarak sözünüzler nasıl dönersiniz? Umrumda değil. Burası Çin. Son sözü ben söylerim. Anlaştık mı? Bu savaşta bana eşlik et. Baskı yapmayın. Hı? <laughs> Sefere katılmak istemezsen o zaman bana çocuk doğurursun. İstemiyorum. Bırak beni. <laughs> Bırak beni. Bırakmazsan seni hançerlerim. Gücün yetmez. Bu defa senin yardımınla benim gibi aptal biri kılıç rehberinin nerede olduğunu anlayabildi. Bunu asla unutmayacağım. Ayrıca senden Len'le birlikte Song Dağı'na gelmeni istiyorum. Kardeşçin. Bu kılıç tekniği rehberi bilhassa sana Gongsun Yu tarafından emanet edildi. Benim içeriğini görmem doğru olmaz. Ama dilerim bu kılıç tekniği öğrendikten sonra... Bir antrenman yapabiliriz. Güzel olmaz mı? Elbette. Kardeş Kao. Burada ayrılalım. Kendine iyi bak Kao abi. Siz de. Lan. Biz de yola çıkalım. Hı hı. Muhafız Hanşin huzura geliyor. Saygılarımı sunarım majesteleri, leydiliği. Yaraların tam iyileşmedi. Kendini yorma. Sağ olun. Fermanı oku. Baş üstüne. Majesteleri yüce kralımızın fermanıdır. Muhafız Hanşin canını hiçe sayıp majestelerini koruyarak sadakatini ispat etmiş olup bu fedakarlığı sebebiyle kumandan Lijon'un yardımcılığına getirilmiştir. Teşekkür ederim majesteleri. Muhafız Han, Lady ile olan kardeşliğini bilirim. Ayrıca ikiniz aynı devlete mensupsunuz. Bu nedenle onunla özel görüşmene izin veriyorum. İstediğiniz her şeyi konuşun. Teşekkür ederim Majesteleri. görmene de izin verdim. Seferimde bana eşlik edecek misin?'' Abi, kraliyet hekimiyle konuştum. Ağır yaralandığını söylemişti. Neyse ki bu dönemi çabuk atlattın. Eğer ayağa kalkamasaydın bu vicdanımı sızlatırdı. Sen yaralanmış olsaydın kendimi hiç affetmezdim. Li, bu olanlardan sonra sarayın ne kadar tehlikeli olduğunu anlamışsındır. Tepeden alta kadar görünürde Çin'e minnetle hizmet ediyorlar. Oysa gerçekte sadece kendilerini düşünüyorlar. Demem o ki, ne zaman nerede olursan ol, çok dikkatli olmalısın. Karşındaki kim olursa olsun seni harcayabileceğini bilmelisin. Yinşen de buna dahil. Yinşen bütün dünyanın tek hakimi olma emelini gerçekleştirmek istiyorsa ister sarayında olsun ister hareminde önce güç dengelerini koruyacak. O Lady Chu'yu ya da Lady Min'i kraliçe yapmak istemiyor. O sadece seni istiyor. Ama bu siyasi beklentileriyle örtüşüyor. Başından itibaren onun ölmesini istedim. Ama sonra nedenini bilmiyorum. O gün onu kurtarmak için mücadele ettim. Dürüst olacağım. Onu gerçekten kurtarmak istedim mi bilmiyorum. Belki de ona kötü bir şey olursa oğlumun başına gelecekleri düşündüm. Tianmin aslında saray dışında daha güvende. Yinşen ölse bile Tianmin'i bulmana yardım ederim. Abi Dedemin verdiği hançeri hatırlıyor musun? Hatırlıyorum. Buraya geldiğim gün kumandan Lee John ona el koymuştu. Ama bugün Yinşen hançerimi geri verdi bana. Yinşen aslında başkaları tarafından kullanılmış biri. Hayatı boyunca gerçekten güvenebileceği birini aramış. Li, Yinşen'e aşık olmadın değil mi? Ben sadece Yinşen'in kötü biri olmadığını hissediyorum. Lejon, Leydili'ye çok mu yumuşak davranıyorum? Majesteleri cömert biri. Leydili'yi sevdiklerine değer veriyor. Abisini görmesine izin vermekle onu etkilediniz. Leydili majestelerine çok daha müsbet bakacaktır. Bu doğru. Beni kabul etmesi özgürlüğünü vermekle mümkün. Geçmişte her zulmü yaptım çünkü bir sorumluluğum yoktu. Başka hiç kimse hiçbir şey umurumda değildi. Şimdi cariyeliği var. Ve o benim tek zaafım. Majesteleri, bu zaafınız bu durumun sebebi olabilir mi efendim? Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.